Bayburt, Bayburt ne güzel yurt. Ovalarda şirin Bayburt. Yazın yeşil, kışın beyaz. Arkası neydi? Şu güzelliğe bir bak. Sevgili izleyenlerim, bunu da şuradan söyleyeyim ben. Kalenin evet alt yürüyüş yolu ve üstü aydınlatıldı. Alttan birkaç tane de şöyle projektörle kalenin yüzeyinin de aydınlatılmasında fayda var. Sanki böyle bir taş gibi böyle havada, daha karardığında havada gibi görünüyor. Onu gidermek için birkaç tane gövdenin de, yani o alttaki yürüyüş yoluyla üstteki kalenin ışıklandırmasının arasında da hafif bir loş ışıkla oranın ışıklandırılmasında fayda var. Evet, ben böyle düşünüyorum. Farklı düşünenler de yazabilir. Acaba yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Geri kalan fikirler de sizden gelsin. Amacımız memleketimizi her zaman daha iyi yerlerde ne yapmak? Görmek. Şehit Osman Tepesi'ndeyiz. Evet. Ve kız kardeşi. Şehit Osman ve kız kardeşi burada yatıyor. Şuradan gidelim, çamura girmez. Gel. <clears throat> Tepenin arka kısmı, kuzey kısmı tamamen mezarlık artık oldu. Ve ışıklandırılıyor. Belki ışıkları yanmadı ama burası yanması lazımdı bu saatlere. Onu da bilemiyorum ben. Evet, Bayburt ismiyle özdeşleşmiş Şehit Osman. Evet. Mengüs Gazi'nin kardeşi Şehit Osman ve kız kardeşi diye tarih kitaplarımızda geçiyor.